Lazım. Ne kadar o nimete şükrederse, ne kadar o nimetin değerini, kıymetini bilirse, Allahu Teala da o nimeti onun üzerinde, o kulunun üzerinde çoğaltır. Bu tarikat-ı aliye de böyledir. Ki en önemli hususlardan bir tanesi de Allahu Teala'ya kulluktur. İşte bu tarikat-ı aliyede kulluğu ne yapıyor? Öğretiyor. Öğretiyor. O açıdan insan kendi nefsiyle uğraşması lazım. Kendi hatalarıyla uğraşması gerekir. Kendi hatalarını yok etmeye gayret etmesi gerekir. Başkalarının hatalarıyla uğraşan ahmaktır. Kendi hataları yığın yığın olmuş ama başkalarının hatalarıyla uğraşıyor. Bu insan akıllı değildir. Akıllı olan insan sürekli kendi hatalarını göz önüne alır, o hatalarından bir bir kurtulmaya gayret gösterir. Allahu Teala'dan yardım ister. Allahu Teala'nın verdiği nimetler o kadar kıymetli ki, o kadar kıymetli ki, hangi birerlerimiz, hangi birerlerimiz ne kadar Allahu Teala'ya güzel kulluk yapmış olsak da bile Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin binde birinin dahi karşılığını ödeyemeyiz. Dikkat edin, ne diyorum? İnsan ne kadar çok güzel kulluk yapsa, ne kadar haramlardan kaçsa, ne kadar takva ehli olsa, ne kadar güzel ameller işlese de bile Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetlerin binde birinin diyorum bakın, binde birinin karşılığını bile ödeyemez. Hal böyle olunca insan amelleriyle cennete gidemiyor. Ama amelsiz de kul olmuyor. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, sizin hiçbiriniz amellerinizle cennete gidemeyeceksiniz buyurduğunda, oradakiler dediler ki ya Resulallah, siz de mi? Sen de mi amelinle cennete gidemeyeceksin? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, evet ben de amelimle cennete gidemeyeceğim. Ancak Allahu Teala Azze ve Celle kendi lütfuyla beni cennetine koyacaktır buyurdu.
Bakın sevgili Peygamberimiz varlıkların içerisinde Allahu Teala'nın yaratmış olduğu varlıkların kullarının içerisinde en güzeli değil midir? En üstünü değil midir? En mükemmeli değil midir? Meleklerden bile üstün değil midir? Hiç şüphesiz ki evet, hepsinden üstündür. Yani Allah'ın yaratmış olduğu bütün varlıklardan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha üstündür, daha kıymetlidir, daha değerlidir. O bile diyor ki, ben de dahi kendi amellerimle cennete giremeyeceğim, ancak Allah lütfuyla beni cennetine koyacaktır. Kardeşlerim, durum böyle olunca niçin amel işliyoruz o zaman? Yani neden amel işliyoruz dersek, amel imanı koruyor. Amel olmazsa iman gider. İman yok olur. İman giderse insanın her şeyi gitmiş olur. İnsan mahvolmuş olur. İnsan kafir olur. Dinden çıkar. Dinden çıkınca da Allahu Teala'nın rahmeti o kişinin üzerine inmez. Allah onu yeniden dine dönmedikçe, yeniden imanı elde etmedikçe asla ve kat'a bağışlamaz. İnkar ehli bir insanı Allah'ın bağışlaması elbet mümkün değildir. Ancak Allah lütfeder de ona iman nasip ederse, işte onun için en büyük bayram, en büyük bağış işte o zaman olur. Yoksa burada demek ki amel, bunun zaten Allahu Teala Azze ve Celle ne yapıyor? Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabidun. Biz insanları ve cinleri kulluk yapsınlar diye yarattık buyuruyor. Öyleyse biz Rabbimize niçin amel işliyoruz, niçin kulluk yapıyoruz, niçin ibadet ediyoruz? Rabbimiz emretti. Emretti. Evvela onun emrini yerine getirmek için. Evvela onun emrini yerine getirmek için. Sonra neden ibadetlere, salih amellere dikkat ediyoruz? Kendi nefsimizi terbiye ve tezkiye etmek için.
Kendi ahlakımızı düzeltmek için. Yani ameller aslında Allahu Teala Azze ve Celle'ye karşı yapılır ama ameller insanın kendisine aittir. Kendi menfaatinadır, kendi faidesinedir. Kul namaz kılıyorsa kendi faidesine kılıyor. Kul oruç tutuyorsa, kul Allah'ı zikrediyorsa, kul güzel ameller işliyorsa, her ne işliyorsa işlesin, tamamen kendisi için işlemiş oluyor demektir. Ha bunu ne kadar güzelleştirirse Allah da o kulunun üzerinde o nimetini o kadar güzelleştirir, o kadar artırır, çoğaltır. Bakın Rabbimizin yüz rahmetinden bir rahmetiyle Rabbül Alemin yeryüzündeki bütün nimetlerini ne yaptı? Bize verdi. doksan dokuzunu ahirete bıraktı. Yine inşallah bizlere verecektir. Müminlere verecektir ve yüz rahmetiyle beraber, yani dünyadakiyle beraber verecektir. Hal böyle olunca biz amel etmeye devam edeceğiz. Neden? Çünkü Rabbimiz yine buyurdu ki "Vâbit rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn." Sana yakın gelinceye kadar kulun. Sana ölüm gelinceye kadar Allah'a kulluk yapmaya devam et. Allah'a kulluk yapmaya devam et. Demek ki ne zamana kadar devam edecekmişiz? Ölüm gelinceye kadar. Ölüm anında da inşallah La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek dünyadan geçip asıl yurdumuza, asıl vatanımıza gideceğiz. Yoksa dünya ne ki? Dünya ne ki? Görüyorsunuz ki kısacık bir dünya hayatı sıkıntılarla, çeşitli musibetlerle geliyor, geçiyor, gidiyor. Ben şöyle bazen düşünüyorum da kendi kendimi de kınıyorum. Diyorum ki ya sen şuna mı değer veriyorsun yani? Şuna bak ya. Tanıdığın birçok arkadaşların öldü gitti ya esas yurtlarına. Hepsi gittiler ya ya. Hepsi de sıkıntı içinde sıkıntı çektiler. Bu dünyanın azıcık bir nimetinden istifade ettiler. Hep gittiler ya. E sen de gidiyorsun ya. Sen de gidiyorsun ya. Sen de o yolun yolcususun ya. Sen buna mı değer veriyorsun da yanlışları yapıyorsun?
Yazık sana yazık diyorum. Ben bazen kendi nefsimi de bu şekilde kınıyorum kardeşlerim. Demek ki yanlış yapmamaya gayret edeceğiz. Demek ki yalandan, gıybetten, haramdan, her çeşidinden şiddetle kaçacağız. Azrail'in ne zaman geleceği hiç belli değil.